Meclis Başkan Vekili iç tüzükte tanımlanan yetkisinin dışında herhangi bir yetkiyi kullanamaz. Eğer bir meclis başkan vekili bu yetkiyi aşıyorsa da görev vermek veya vermemek Sayın Meclis Başkanı'na aittir.
iki bin on sekiz referandumundan sonra yeni gelen bu sistem, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, devletteki üç temel erk, yasama, yürütme, yargı erklerini, itibarını alaşağı etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, Cumhuriyet Halk Partisi grubu tarafından seçilen Gülizar Biçer Karaca görev yaptırılmıyor. Ve Leyla Usta Şahin diyor ki Numan Kurtulmuş verdiği yetki ve yazıyla burada görev yapıyor diyor. Hayır, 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 hayır. Sayın Numan Kurtulmuş da siz de Sayın Gülizar Biçer Karaca da anayasaya, anayasanın vermiş olduğu hakla burada görev yapıyor. Ne demek bu? Hiç kimse burada bize bir görev tanımlaması ya da bize bir ayar veremez efendim. Şimdi eğer bir ülkede Hatay'ın seçilmiş milletvekili cezaevindeyse, Anayasa Mahkemesi açık ihlal kararı vermişse, Yargıtay bu karara direnmişse, Sayın Bekir Bozdağ Anayasa Mahkemesi kararını okumayıp Yargıtay kararını okumuşsa, korsan eylem hangisi sormak isterim. Korsan eylem hangisi efendim? Anayasayı ayaklar altına alacaksın. Silivri'yi siyasilerin yattığı bir yer haline getireceksin. Milletvekili, belediye başkanı, bürokratlar orada bulunacak ve bu hakkı savunacak kadın bir meclis başkan vekiline görev vermeyeceksin. Neye göre? İç tüzük bunu emretmiyor. Anayasayı bir tarafa bırak, iç tüzüğü bir tarafa bırak. Ben Gülizar Biçer Karaca'ya kızdım, görev vermiyorum. Yok öyle bir şey. O görev tanımlanmasını, bu görevdeki tüm haklarını anayasa ve iç tüzüğe göre alıyor. Diyorsunuz ya, Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş lütfediyor. Hayır, yok öyle bir şey. Ben bundan men ediyorum sizi. Sakın bir daha böyle bir tanımlama yapmayın. Burada bir hak gaspı vardır. Bir meclis başkan vekilimizi kaybettik, Allah rahmet eylesin. Birine yasak geldi, ne güzel. Celal Başkan yönetsin, Bekir Başkan yönetsin. Celal Başkan yönetsin, Bekir Başkan yönetsin. Yahu biz buna mecbur değiliz.